Umarım bunu beğenirsin. Bugünün anısına
Bugünün?
tam bir yıl oldu. Babamdan kaçıp nikah salonuna yetişmiştik. Birbirimize evet dedik. Birbirimize destek olacağımıza söz verdik. Tam bir yıl oldu.
Sen nasıl hatırladın? Yani bunca şey arasında. Ben unutmuşum. Özür dilerim. Hiçbir şey alamadım.
Sen bana hediyelerin en şahanesini verdin Ayşe. Kızımızı.
Çok güzel.
Çok yakıştı.
Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum.